Burada 1-2 derecelik bir sıcaklık var. Bunun içindeki toprak borulardan suyu devri daim ediyorsunuz. Devri daim ederken gelen sıcaklık, buraya gelen sıcaklık 1-2 derece, fazla değil. 0 dereceye kadar düşebilir burada cihazlarla temas sonucunda. Yaklaşık 5,5 bar ki evlerimizdeki muslukları açtığınızdaki basınç da yaklaşık 5 bardır. Maksimum 5 bardır aslında. Şimdi bunu kompresörle sıkıştırırsanız, bu klimaların dışarıda gördüğünüz üniteler birer kompresördür aslında. O da aynı şeyi yapıyor. Evinizdeki buzdolabı da aynı şeyi yapıyor. Buzdolabının içinde freon gazı var. Onu sıkıştırıyor. Sıkıştırdıkça soğuk hava. Etrafı soğuyor. Bu soğuğu içeri alıyor buzdolabının içine. Ve buzdolabının dış tarafı sıcaktır. Arka tarafına bakarsanız buzdolaplarının her zaman sıcaktır. Çünkü enerjiyi yok edemezsiniz. Sadece yerini değiştirirsiniz. Buzdolabı da aynı şeyi yapıyor. Bu tarafta sıcak olunca, dış tarafta sıcak olunca iç tarafta soğuk olur. Tersi de geçer. Bu su geliyor burada 5,5 barda. Bunu kompresörle basıp sıkıştırıp 17 bara çıkardığınızda basıncını yaklaşık 3 kat. İşte burada enerji harcamanız gerekiyor sıkıştırmak için. Bu sıvının sıcaklığı 36,5 dereceye çıkıyor. Daha doğrusu sıvı değil. Bu sıvı geliyor burada. Evaporatörde, yani buharlaştırıcıda buharlaşmaya başlıyor. Bu buharı alıp sıkıştırdığınızda, daha fazla basınç altına aldığınızda 36 derecelik bir sıcaklığa ulaşıyor bu buhar. Ve bu buharı siz başka bir boru hattı içinde bulunan aynı buzdolaplarındaki gibi özel bir özel bir sıvıyla, ki bu su ve antifriz aslında, birbirine dokundurduğunuz anda ısı enerjisi birinden diğerine geçecek. Dolanırken sıcaklık bir miktar düşecek ki 10 derece kadar düşecek. Bu aradaki fark ise sizin ısıtma devrenizde, yani evinizin içinde bulunan radyatörünüzde veya yer altından ısıtma varsa, ki en doğrusu da bu, yer altındaki ısıtma devrenize aktarılacak. Yani evinizde her zaman 1-2 dereceden elde edilmiş 40 derecelik akmakta olan sıcak su olacak. Eğer iyi izole edilmişse, ki bunu yapanlar hep bunu söylüyor, evinizin iyi izole edilmiş olması gerekir. O zaman evinizde her zaman artı 36-40 derecede, ki sistemlere göre 55 dereceye çıkanlar da var, her zaman sıcak su var. Borularınızda dolaşan. İşte ısı pompası budur.
Bu sadece kışın çalışmaz. Yazın da aynı şeyi yapar. Yazın da bu sefer sıcaklık evinizin içinde. Eviniz daha sıcak, toprak daha soğuk. Toprağın sıcaklığı hep aynıdır. Yaz kış 5-10 derece arasında bir yerde. Yazın da evinizdeki sıcak havayı alacaksınız. Tersine sistemi çalıştırdığınızda, ki onu da göstereyim. Sistemi tersine çalıştırdığınızda bu sefer evdeki sıcak havayı alacak. Size bu fazla sıcak havayı içeride, yani toprağa gömecek. Buna sink diyoruz. Toprağa atacak ve eviniz soğumuş olacak. Klima görevi de yapacak. Yani bu yaz ve kış çalışan bir sistem. Şimdi biraz önce gösterdiğim şuydu, ısıtma modu. Topraktan su gelecek. Evaporatörde buharlaşacak. Buharlaşan havayı alacağım, basacağım. Basınç altında sıkıştıracağım. Sıkıştırınca işte kırmızıyla gördüğünüz yerler sıcak hava. Bu sıcak havayı da benim kalorifer sistemimden veya fan koillerinden dolaştırdığım zaman sürekli bir hava üfleyecek veya sürekli 40 derecelik bir ısı var. Ve bu kapalı bir döngü olduğu için, yani yeraltı suyu veya toprak da olabilir, İçinde dolaşan kapalı bir döngü var. İkisinin birleştiği noktada bunlara heat exchanger diyoruz, yani ısı değiştiriciler diyoruz. Dokunacak sadece, ısısını aktaracak ve tekrar soğumak için sistemi tamamlayıp geri gelecek. Siz aldığınız suyu sürekli devri daim ediyorsunuz veya toprağın içindeki suyu devri daim ediyorsunuz. Asla dışarıya da bir atık veya zarar vermiyorsunuz. Soğutma modunda ise bunun tersi olacak. Bu sefer evinizde sıcak su var. Bu sefer sıcak suyu alacaksınız. Bu aynı şekilde tersine sıcak suyu basıncını azalttığınızda soğuyacak. Soğuduğunda bu havayı, bu soğuk suyu toprağa vereceksiniz. Toprak da bu fazla ısıyı emmiş olacak. Bu da ısıtma. Peki şu olabilir mi? Yazın ısıtmaya soğutmaya ihtiyacım var. Klima görevi yapsın. Ama bir de evimde sıcak su da gerekiyor. Çünkü yazın da sıcak su gerekiyor. Banyo yapacaksınız, bulaşık yıkayacaksınız, her neyse. O da mümkün. Bu sistemde şu anda evinizde fazla olan sıcak su ısıtma kazanına gönderiliyor, duşa. Daha fazlası ise toprağa. Sadece soğutma ise buna pasif soğutma diyoruz. O zaman ısı pompası kapalı olur. Sadece burada çalışan sıcaklık ters besleme ile geriye toprağa aktarılmış olur. Isı pompası bu. Bunun en büyük sorunu ısı pompasının başlangıçta Harcamanız gereken para miktarı. Şimdi şöyle bakacak olursak şuradan devam edelim. Dört temel bileşenden oluşuyor dedim. Kondansör, genişleme, evaporatör veya buharlaştırıcı ve kompresör. Kondansör yoğunlaştırmak için, sıcak suyu yoğunlaştırmak için. Genişleme valfi, basınç arttı. Basıncı genişleme valfiyle açarsınız. Yani dar bir borudasınız, basınç fazladır. Boruyu birdenbire genişletirseniz basınç azalır. Çünkü basınç alanla orantılı. Basınç azaldığı zaman da soğuma yapar. Evaporatör, buharlaştırıcı bu devrede dönen soğutucu sıvısını buharlaştırıyor. Kompresör de bunu sıkıştırıyor. 4 tane temel var. Temel malzeme ve bunlar çok fazla yer tutmuyor. İşte burada ısı pompanız, burada tankınız, şurada borulama, bu ısı pompasının iç tarafı ve borulama sistemi. Evinize fan coil kullanabilirsiniz. Borulama sistemi veya alttan döşeme yapılabilir. 4-5 parçadan oluşuyor. Yaz koşullarında soğutma, kış koşullarında ise ısıtma yapabilirsiniz. Yaz koşullarında soğutma yaparken aynı zamanda sıcak su da elde edebilirsiniz. Neden toprak? O önemli. Çünkü toprağa baktığınızda ısı pompasının düzenli çalışabilmesi için ısı kaynağınızın sıcaklığının belli bir aralıkta sabit olması gerekir. 3 çeşit ısı pompası var. Hava ısı pompası, su veya toprak. Şimdi hava sıcaklığına bakarsanız eksi 20 ile artı 45 derece arasında değişiyor bölgesel olarak. Su artı 8 ile artı 30 derece arasında değişir ama toprak 10 ile 20 derece. Burada 20 derecede tabii ki toprağın cinsine nem arttıkça ısı verimi artar. Daha da derine giderseniz bu 5 metrede, 10 metre giderseniz o zaman 5 ile 10 derece arasındadır toprak ısısı. Derinlik arttıkça toprak ısısı düşer ama 15 metreden sonra hep sabittir. 5 metre ve civarı. Daha da fazla düşmez. O yüzden ne yapacaksınız? Toprağı kazıp içine boru döşeyip su geçireceksiniz. Bu suyu da devri daim ile ısı pompanıza taşıyacaksınız ve o topraktan gelen soğuk su ile ısı pompanızın ısı değiştiricisini birbiriyle dokundurup oradaki ısı enerjisini ısı pompasına aktaracaksınız. Olay bu. Nasıl yaparsınız bunu? İki tür borulama sistemi var. Bir tanesi yatay borulama, serme. Diğeri ise dikey borulama. Eviniz, bu ısı pompanız, o sizin fazladan enerji depo ve suyu, ısınmış suyu depo ettiğiniz deponuz, borulama sisteminiz. Bu ise yatay borulama. Şimdi yatay borulama yaptığınızda Toprağın 1-1,5 metre derinindeki toprakta mevcut olan ısıyı alması için toprak kolektörü yatay bir şekilde serilir. Ne kadar derine giderseniz 1-1,5 metrede de olur. Yerinizin neresi olduğu önemli. Mesela sürekli ısısı aynı olan ve mevsimsel olarak sıcaklığı fazla değişmeyen bölgelerde 1,5-2 metre. Ama Ankara gibi karasal iklime sahip olan yerde 5-10 metre derine gideceksiniz. Şimdi toprağın cinsi de önemli. Şöyle ki kuru ve kumlu bir zemine yatay borulama yaparsanız metrekareden alabileceğiniz enerji 10-15 watt'tır. Ama toprak nemli ve balçıklıysa 25-30 watt bölü metrekare. Yer altı suyu bulunan zeminden alabileceğiniz enerji ise 30-35 watt bölü metrekaredir. Bu şu demek. Şimdi metrekare dediğim toprağın altına gömdüğünüz boruların sahip olduğu yüzey alanıdır. Bunu ne kadar artırırsanız o kadar fazla enerji çekebilirsiniz. Neye göre karar vereceksiniz? Evinizin ihtiyacına göre. Çok büyük bir sistem kurmaya kalkarsanız ihtiyacınızdan fazla bu size zarar verir. Hem maddi olarak zarar verir hem de fazla enerjiyi ne yapacaksınız? Örnek olarak 10 kW ısıtma kapasitesi olan bir konutta ki bu normal bir ev düşünelim. Topraktan çekilen 8.4 kW nemli balçıklı bir zeminde yaklaşık olarak 310 metrekarelik bir alana döşeme yapmanız gerekiyor. Toplam 310 metrekarelik bir boru döşeyeceksiniz. Bunlar işte bir polietilen borular döşeniyor. Bu yapılabilir. Eğer mekanınız uygun değilse, mesela hani eviniz villa tipi, arabanızın garajı var veya arka bahçeniz var. Arka bahçenizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Arabanızın garajının altına, garaj girişindeki o betonun altına da yapabilirsiniz. Kazıp boruları döşeyip üstünü kapatabilirsiniz. Bu sistemin en büyük problemi boruları döşedikten sonra üstünü kapatıyorsunuz. Yani toprağın altına paranızı gömüyorsunuz. Bir sorun olmaz. Bu polietilen boruların ömrü 40-50 yıldır doğada. Ama bir sıkıntı olduğunda tekrar kazmak zorundasınız. Bu işte en çok parayı zaten kazmak için harcıyorsunuz. Kazamadığınız geniş bir yeriniz yok. O zaman boruları dikey olarak yerleştirebilirsiniz. Sondaj yapabilirsiniz. Dikey borulamanın avantajları da var, dezavantajları da var. Gerekli enerjiyi elde etmek için bayağı derine gitmeniz gerekiyor. Mesela 100 metre derinlikte ortalama 5 kW ile 8 kW arasında enerji alabilirsiniz. Zemin kuru ise indiğiniz her metrede 20-40 watt bölü metredir. Uzun dikey olarak borunun uzunluğuna baktığınızda. Yeraltı suyu bulunan zeminler 70-90 watt'tır. Yeraltı suyu bulunan yerlerde bir problem var. Yeraltı suları her zaman aynı stabilitede akmaz.
Bazı mevsim çok olur, bazı mevsim kurur. O yüzden hani buna çok da güvenmemek lazım. Ama yapacak da bir şey yok. Yani evinizin yerini değiştiremeyeceğiniz için. Ama olursa yeraltı suyunun olduğu ortam ki nemin fazla olması demek. O yüzden daha fazla enerji alabilirsiniz. Aynı örnek 10 kW ısıtma kapasitesi olan bir konutta topraktan 8.4 kW çekeceksiniz. Yaklaşık 168 metre derinliğinde sondaj yapacaksınız. Bunu tek bir kerede 168 metre yapmak zorunda değilsiniz. Birkaç seferde iki tane mesela 84 metreden sondaj yapıp içinden borularınızı geçirip suyun devri daimini sağlayabilirsiniz. Eğer ısı pompası yapmaya karar verirseniz birçok şeye bakmanız gerekiyor. Bu sadece hani bir sondajcıyı çağırıp hadi buraya bir sondaj yapalım, borularımızı döşeyelim, ısı pompası yapalım demekle olmuyor. Bunun bir kere binaya ait ısı kaybı ve ısı kazancı hesapları olacak. Yani izolasyon hesapları olacak. Biliyorsunuz artık 2011'de çıkan bir kanunla her binanın bir enerji sertifikası olması gerekiyor. Binanız ne kadar enerji alıyor, dışarıya ne kadar enerji kaybediyor. Bunun ölçümlerinde de şunu kullanıyorlar. İnfrared kameralarla gece görüş kameralarıyla binanızın resmini çekiyorlar ve oradaki aydınlık miktarından binanızın dışarı yaydığı şeye bakıyorlar. Enerji miktarına. İyi izole edilmiş bir bina mavi renkte çıkar. İyi izole edilmemiş bir bina turuncu, kırmızı renkte görüntü veriyor. Bu rengin skalası da ne kadar enerji kaybettiğinizi gösterir. En çok enerjiyi de bu pimapenlerin kendisinden kaybediyoruz. Pimapen aslında ısı yalıtımı için yapılır değil mi? Neresinden kaybediyoruz biliyor musunuz? Geçenlerde benim ev taşındı da en sonunda çözdüm olayı. Bilerek, görerek, deneysel olarak. Şimdi bu pimapenlerin çerçevesini çıkarırsanız alttan çıkarın en alttaki çıtayı. Sonra diğer üç parça da çıkar ve camı dışarı alabilirsiniz. Olması gereken o cam çıtalar takılmadan önce etrafının macunla ısı yalıtımı yapılması gerekiyor. Ama bizim ustalarımızın yaptığı birkaç noktadan ısı macunu tutturup çerçeveyi takıyorlar. Aslında herhangi bir ısı yalıtımı yok. Çünkü ısı yalıtımını yapan yer yok. O yüzden en çok ısı kaybı pimapenlerden oluyor. Çok da basit ve çok da ucuzdur. Onu tekrar ısı yalıtımlı hale getirmek. Camın kendisi, bu pimapen camlarını yapmak kolay değildir. Bir teknoloji gerektiriyor. Artık var. Bir de PVC artık yasaklandı Avrupa'da. Onu da söyleyeyim. Kanserojen olduğu için ve doğada 300-400 yıl boyunca yok olmadığı için Onu yasaklıyorlar artık. Ahşaba geçtiler ama pimapen camı aynı şey. İki cam tabakası aradaki bölgenin havası alınmış durumda. Bu durumda ısı geçirgenliği yok. Çünkü ısının yayılabilmesi için bir ortam gerekiyor. O olmayınca da ısı yalıtımı sağlıyor. Orada öyle bir sıkıntı var. Tabii yapacaksanız ısı pompası, binanın ısı kaybı ve kazancı önemli. Bu sizin seçeceğiniz ısı pompası tipini belirler. Hem bu hem de bulunduğunuz ortam. Su, hava veya toprak ısı pompası kullanabilirsiniz. Kullanılacak boru tipi önemli. Hangi ortamda çalışacaksınız? Seçilen boru tipi için direnç değerleri önemli. Çünkü siz sonuçta ısıyı ileteceksiniz. Isı iletkenliği önemlidir. En iyi ısı iletkenler metallerdir. Metal boru döşerseniz çok güzel ısı iletirsiniz. Ama problem var. Korozyona uğrar. Yani paslanır. Belli bir müddet sonra 3-5 sene sonra çalışmaz. Tıkanır kalır veya çürür. O yüzden onu da kullanamıyorsunuz. Burada toprak cinsi veriliyor ve bulunduğunuz ortamdaki toprağın yıllık ortalama sıcaklık ve direnç değerleri hesaplanır. Ve buradan bir çalışma faktörü adını verdiğimiz rakam.